Günlerden pazartesi saatler 12.36'yı gösteriyor ve Finans Kafe'de emlak hakkında her şeyi konuşma zamanı geldi çattı. Değerli bir konuğumuz var. Başka bir açıdan emlak sektörüne bakacağız, sektöre bakacağız, inşaat diyeceğiz, müteahhitlik diyeceğiz ve değerli konuğumuza merhaba diyelim. Ayhan Güleryüz, Türkiye Hazır Beton Birliği Yönetim Kurulu Başkanı. Hoş geldiniz Ayhan Bey, nasılsınız?
İyiyim efendim, hoş bulduk.
Son derece önemli gelişmeler oluyor. Kentsel dönüşümden bahsediyoruz. Resmi gazetede de yayınlandı ve bu noktada baktığımızda başka bir açıdan bakalım istedik. Sizin raporlarınızda çarpıcı köprülerin bakımına, onarımına gidelim istedik. Şimdi kentsel dönüşüm derken köprüleri unutmamak lazım. Özellikle unutmuyoruz, unutamıyoruz. Çünkü trafik nedeniyle unutamıyoruz. Bu noktada Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nün bakım onarım çalışmaları dediğimizde asfaltının yenilendiğini ve beton altyapısının yapıldığını, onarıldığını düşünüyoruz. Gelecek sene de Boğaziçi Köprüsü'nün sınavı bekliyor İstanbulluları. Şimdi böyle olunca FSM'de beton zemin asfalt nasıl yenilendi, onarıldı? Asma köprülerde beton kullanılır mı? Buradan başlayalım diyelim. Bu arada da bankacılık sektörüne dair bir son dakika gelişmesi var. BDDK açıklıyor. Bankacılık sektörünün Haziran döneminde aktif toplamı 1.27 trilyon lira oldu şeklinde. Sektörün net karı Haziran'da %11.4 artışla 11.55 milyar lira olurken Haziran döneminde krediler yıllık bazda %8 artışla 737.2 milyar lira oldu diyoruz. Anketimizi unutmuyoruz. Yeniden merhaba <laughs> diyelim bu kadar uzun bilginin ardından.
Merhaba efendim.
Ne dersiniz? Nasıl bir bakım onarım yaşandı? Ne kadar sağlıklı hale geldi köprüler?
Ben şimdi bakım onarımı kenarından geçerken gördüğüm kadarıyla özveriyle çalışıyorlar ama sanki ekip sayısında biraz daha fazla olabilirdi diye bir eleştiri yapacağım. İkincisi de beton yolları tavsiye edeceğim. Yani beton yol yapıldığı zaman servis ömrü asfalta göre 2 katıdır. Yani beton yollar 34 sene dayanır, asfalt yollar 17 sene. Çünkü asfalt bitüm esaslı olduğu için havaya karşı bütün malzemeler uçtuğu için asfalt belli bir orandan sonra bozuşmaya ayrılır. Ama yollar beton olursa ağır taşıtlarda %10 yakıttan tasarruf sağlıyor. Ve asfalt güneş ısını absorbe ediyor. İçinde tuttuğu için sıcağı tutuyor, gece de sağlıyor. Mesela Antalya'da tüm yollar beton olsa sıcaklık 2-3 derece düşer. Yani sera etkisi yapar, evet, klima etkisi yapar.
Klima etkisi de yapar.
Bu yüzden beton yollara geçmemiz lazım. Çünkü tamamen milli malzeme. Çimento fabrikaları milli, agregalar milli, beton santralleri milli. Böylece beton yola geçtiğimiz zaman cari açığa da katkısı olacak.
Bize böyle bir faydası var. Tabii beton yolların tartışılacak noktası asma köprülerde asfalt olabilir. Çünkü ağırlık açısından
Evet, ben onu soracaktım. Ağırlık mevzusu var. Ne kadar sağlıklı bir dönüşüm olur?
ama betonun da teknolojisi gelişti. Lifli betonlar yapılabilir, hafif betonlar yapılabilir. Bu teknolojisi de var ama bana göre şu an köprülerde asfalt devam edebilir ama çevre ve bağlantı yollarında muhakkak beton yollar yapılması lazım. Ama yalnız Amerika'da Golden Gate Köprüsü betondur, yani betonarmedir. Statik hesabı buna göre çözülürse beton olarak da asma köprüler düşünülebilir.
Üçüncü köprüyü mesela olabileceğine ne kadar ihtimal veriyorsunuz?
Üçüncü köprüde birkaç katlı yapılacak. Onda bir tabii proje ve kriterlerine göre karar vermek lazım. Sadece bir kat değil, altından demiryolu da geçecek. Bir iki kat olacağı için o konuda tamamen teknik olarak incelenmesinde fayda görüyorum yani. O yönde görüş söylemeyeyim, evet.
Evet, orada proje bazında konuşmak lazım.
Ama etrafındaki çevre yollarının %100 beton yapılmasından yanayım yani. Çünkü servis ömrü iki katı, 34 sene. Bir de betonla asfalt yol karşılaştırıldığı zaman artık beton yol daha ucuz. Çünkü yerli malzemelerimiz olduğu için artık bu mazot fiyatlarında ve bütün malzemelerinde artıştan dolayı beton yol daha cazip durumdadır.
Tam da ona gelecektim. Şimdi bir yerde 34 yıllık beton yol var, bir yerde 17 yıllık asfalt var. Hep dediğinizde işte %10 yakıt tasarrufu çıkıyor, 2 derecelik soğutma çıkıyor. Böyle olunca maliyeti ilk etapta yüklüdür diye düşünüyordum ben. Herhalde orada da iki katı gibi bir denklemdir de.
Bir de elektrikte de faydası var. Aydınlatmada da %10 tasarrufu vardır. Çünkü asfalt siyah olduğu için yansıtamıyor ışığı. Beton olduğu zaman elektrikten de tasarrufunuz oluyor.
Böyle de bir artısı var diyorsunuz. Peki böyle olunca maliyetlere baktığımızda yerli üretim olduğu için daha avantajlı diyorsunuz.
Muhakkak tabii betona geçmemiz lazım ama betonda da handikaplar var.
Nasıl bir hesap yapılıyor?
Yani beton yollar asfalt müdürlüğüne bağlı. Yani bunların da böyle bir <laughs> üstten bir ayarlanması lazım. Bizim beton yollara süratle geçmemiz lazım. Çünkü Türkiye'deki yolların %1'i bile beton değil. Buna geçersek ülke menfaatine olacaktır diyorum.
Evet, kentsel dönüşüm dediğimizde aslında böyle bir gözümüzde fotoğraf şekillendiğinde binaların üzerinden gidelim. Şimdi yollardan çıkalım, hadi binalara gidelim. Binalarda ne kadar betonarme yükseliyor, ne kadar sağlam yükseliyor? Kentsel dönüşüm dediğimizde binaların kaçı hızlı inşaatlar gözlerimizin önünde yükselirken sağlam yükseliyor? Bunu merak ediyoruz. Tamam, teknoloji var, işte Çinlilerin de örnekleri var. Bir haftada 5 katlı binayı dikiyorlar, artık o noktaya gelmiş durumdalar ama yine de ne kadar sağlıklı yükselecek? Kentsel dönüşüm ne kadar sağlıkla gelecek?
Şimdi efendim Türkiye'de 19 milyon konut var. Bunun %40'ının yenilenmesi lazım. Yani %40'ı depreme dayanıklı olmadığı öngörülüyor. Yani yaklaşık kentsel dönüşümde 8 milyon konut yenilenecek. Bu yaklaşık 300 milyon metreküp betona tekabül edecektir. Bu yenilenmenin takvimi de 10 senenin içine yaymak lazım. Şu an TOKİ kanalıyla, özel sektör kanalıyla son 10 senede 500 bin konut yapıldı. Bu yapılan 500 bin konutun %99'u zaten depreme dayanıklı teknolojisinden dolayı. Yani her yapılan yeni bir bina ben can kurtardığını öngörüyorum. Çünkü fenli şartlarına uygun yapılan bina 7 şiddeti olsun, 8 şiddeti deprem olsun buna dayanıklıdır. Yükselmeye gelince binaların yükselmesine bundan korkmayalım. Çünkü deprem salınımında yüksek katlı binalar sallantısıyla deprem enerjisini açığa atmaktadır. Ama 5 katlı binalarda depremin gelen frekans noktasından kolonlarda ve kirişlerde kesme noktası oluşabilir. Biz yükselelim çünkü niye yükselelim diyorum ben. Günde İstanbul'a 600 araç trafiğe çıkıyor her gün. Biz bu kentsel dönüşümde şu şansı yakalayabiliriz. Katlı otoparkların olduğu, geniş yolların olduğu, uydu şehirlerin olduğu bir şehirleşmeciye geçebilirsek hem trafik sorununa çözüm bulabiliriz. Şu an İstanbul'un damarları, yolları tıkalı. Herkes aracını yollara bırakıyor otoparkları olmadığı için. Bu dönüşümde otoparkları da çözebiliriz, yükselebiliriz. Yalnız yükselirken de 6'da 1 oranında yükselmeliyiz. Yani yükseldiğimiz kadar binanın 6'da 1'i kadar da toprak altına doğru da inmeliyiz. Rakamlar da gösteriyor. Şu an dağıtıcı bom dediğimiz binaların üzerindeki bu sayılar artmıştır. Binalar yükselmektedir ve çok kaliteli binalar yapılıyor. C50'ler, C60'lar, bu dediğim rakam 50, yani santimetre karede 500 kilo yük taşıyor. Deprem şartnamesi der ki C20 olsun, santimetre karede 200 kilo yük taşısın. Ben bunu Türkiye Hazır Beton Birliği olarak da eleştiriyorum. C30'dan aşağı beton kullanmayalım. Çünkü arada 1 lira 2 lira var. 1 lira 2 lira için bu %100 mukavemet dayanım farkını kaçırmayalım diyorum.
Evet, şimdi biz konuşurken izleyicilerimiz de görüşlerini hızla belirtmişler. Twitter'da pek çok yorum gelmiş. Bunlardan şöyle bir bakıyorum. Baygür ismiyle yer alan izleyicimiz diyor ki beton yollar daha iyiyse neden asfalt kullanılıyor, daha mı pahalı diyor. Bir başka izleyicimiz Murat Orancı diyor ki beton yolların araba lastiklerine etkisi nedir? Bir de bunu konuşur musunuz? Lastikler asfalta göre tasarlanıyor diyor. Bunu hatırlatıyor. Bir başka izleyicimiz Kenan Bey, beton yollar gürültü kirliliğine yol açar çünkü asfalta nazaran daha çok ses çıkarmakta diyor.
Şu an bu eleştirilere de cevap verelim. Beton yolla asfaltı karşılaştıracağınız zaman şu an beton yollar daha ucuz kilometre maliyeti açısından. İkincisi, beton yolların fren mesafeleri daha kısadır. Kazaya karşı daha emniyetlidir. Ses sorunu olmaz teknolojisine uygun yapıldığı zaman. Tek burada beton ve asfalt lobisi şeklindeki bazı şeylerin kırılması lazım. Çünkü biz beton yol yapmak istediğimiz zaman güçlü bir asfalt lobisi karşımıza çıkıyor. Bunlar da kırıldığı zaman beton yola doğru geçilmesi lazım. Her ikisi de kullanılabilir.
Beton ve asfalt yollar da yapılabilir. Yani altyapılar betonla gidebilir. Üste 2-3 santim asfalt koyulabilir. Ses sorunu da düşünülebilir.
Çözülebilir.
Yani ikisini de birlikte kullanabiliriz ama beton tamamen yerli bir kaynak olduğu için beton yolu ısrarla tavsiye ediyorum.
Peki. Peki lastiklerin teknolojisini asfalta göre
Bunda bir sorun yok. Yani şu an Amerika'da yolların %90'ı betonarme, beton yollar yani öyle diyeyim.
uygulanması? Böyle bir dönüşüm var. Bir izleyicimiz de diyor ki Türkiye'de neden çok fazla çelik konstrüksiyon kullanılmıyor? Deprem açısından daha güvenli değil mi? Onunla karşılaştırdığımızda bir yerde çelik var tabii ki, bir yerde beton var. Hani elma ile armutu karşılaştırmış olacağız belki ama.
Yok, bunda ben şöyle diyorum. Mühendisin eline 3 tane malzeme verilmiş. Betonarme, çelik, ahşap. Mühendis üçünü de kullanabilir şartnamesine uygun olduğu sürece. Burada tabii ki ekonomik beton ekonomik olduğu için beton öne çıkıyor. Çelik de belli bir ekonomikliğe gelirse o da yaygınlaştırılacaktır. Binalar çelik de olabilir, betonarme de olabilir, kompozit betonla çeliğin karışımı da olabilir. Çünkü tamamen çelik yaptığınız binayı da yangına karşı beton plaklarla çevirmeniz lazım. İkisi de birlikte kullanılabilir. Yeter ki mühendislik, teknoloji ve şartlarına uygun olmak kaydıyla. Yani birini birini mukayese edemiyoruz. Çünkü mühendisliğin hizmetine 3 malzeme de verilmiş, ekonomisinden kaynaklanıyor.
Evet. Peki ekonomisi dedik, daha avantajlı dediniz. Kaçta kaçı bir fark çıkıyor karşımıza? Onu da rakama dökelim.
Yani betonarme şu an %99-95 civarında yaygın Türkiye'de. Çünkü yerli çimento üretimimiz lider durumunda. Ben şu rakamları da vereyim.
Lütfen.
Dünyada 3.3 milyar ton çimento tüketiliyor. Çimento üretiminde biz dördüncü konumdayız dünyada. 63 milyon tonla, 63 milyon tonla. Çin'in %56'dır. Çin'in üretimi 1.8 milyar tondur. Bakın rakamlar çok. Çin 1.8 milyar ton. İkincisi Hindistan gelir 200 milyon ton. Ondan sonra Amerika gelir. Ondan sonra Türkiye gelir. Biz beton üretiminde dünyada üçüncüyüz. Bu rakam da çarpıcıdır. Birinci Çin'dir. Çin'in normal betonarme üretimi 750 milyon metreküptür. Ama şantiyelerindeki kurulu tesisleriyle bu rakamlar 1,5 milyar metrekübe gelmektedir. İkincisi Amerika Birleşik Devletleri gelmektedir beton üretiminde. Ondan sonra biz geliyoruz üçüncü olarak, bizim üretimimizde 90 milyon metreküptür.
Evet, siz bir de diyorsunuz ki beton bariyerler trafik kazalarında engeller. Nasıl engelleyebilir? Çünkü diğer tarafta yine çelik çıkacak karşımıza. Çelik halatlar özellikle İstanbul'da çok tartışılmıştır bazı noktalarda boğaz sınırlarında kullanılması ile ilgili. Ne kadar engelleyebilir?
Şimdi bu New Jersey bariyerleridir, beton bariyerleri. 1980 senesinde Amerika'da uygulamaya çıkmıştır. Çünkü bunlar %70 kazaları, ölümlü kazaları önlediği tespit edilmiştir. Çünkü çarpma anında enerjinin %30-35'ini emerek Arabayı tekrar yola sürmektedir. Çünkü arasındaki New Jersey bariyerinin eğimlerinden dolayı lastik oraya veya yüklü kamyon oraya vurduğu zaman kamyon darbeyi alıyor, bariyer darbe etkisini emiyor ve tekrar yola sürüyor. Öbür türlü çelik şeylerde maalesef kesiyor ve ölümlü kazalara sonuç veriyor.
Tam bu anlattıklarınızda görsel olarak da ekranınıza geliyor. Nasıl bir giydirmeyle.
Bakın, evet, çarpıyor. Bakın yola tekrar veriyor aracı. Kamyon da vursa alıyor bunu.
Şu anda ne kadar mesela Türkiye'de yollarda ne kadar beton bariyer kullanılıyor?
Bu yeni yeni başladı. Ankara Belediyesi'nin uygulamalarını gördüm, broşürlerini gördüm. Ona da sevindim geçen. Ankara'da da başlamış. Bence Türkiye'de her yere bunu yapmak lazım. Çünkü ölümlü kazaları engelliyor. Geçen metrobüs mesela çelik bariyer olsaydı yola dönecekti. Öbür türlü karşı şeride geçiyor. Çok daha büyük kazalara sebep veriyor.
Evet. Arada da bir şey söylediniz, o da önemliydi. Son dakikamızın içerisindeyiz ama bir yerde beton lobisi var dediniz, bir yerde asfalt lobisi var dediniz. Böyle bir açıdan da değerlendirmek lazım tabii ki. Bakalım insan sağlığına ve ekonomisine hangisi daha sağlıklıysa o çözümler getirsin diyorum. Ben verdiğiniz bilgiler için de teşekkür ediyorum. Türkiye Hazır Beton Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Ayhan Güleryüz, teşekkürler.
Teşekkür ederim ben de efendim.
Kısacık araya gidelim. Aranın ardından haberlerle karşınızda olacağım. Bir yandan da bakıyorum anketimize de katılımımız hayli yüksek, devamı gelsin diyoruz. Anketimizde zira şöyle bir baktığımızda İstanbul Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası'nın raporunu manşete çıkarmıştık ve çünkü onlar diyorlardı ki borcu borçla kapatıyoruz. Her 4 kişiden biri kredi kartını borcunu ödeyemiyor ve kredilere de yöneliyor. Böyle olunca ne olarak kullanıyorsunuz bu kredi kartını dedik ve size sorduk. Kredi kartından nakit çekiyor musunuz? Bizimle paylaşın.